Merhaba Soner.
<laughs> Merhaba Gökhan.
Yedinci tekrarda nasılsın?
<laughs> Yorgun. Sen nasılsın?
Benim keyfim yerinde.
<laughs> Benim de keyfim yerinde.
Sana bir sorum olacak.
Gönder gelsin.
Video konferans için nasıl bir setup kurmalıyım?
Ev ortamında mı yapacağız video konferansı?
Ev ortamında.
Tamam. Eğer ev ortamında yapacaksak benim ilk istediğim şey evin her yeri çok fazla görünmesin olur. Çok güçlü bir ışığa da ihtiyacım olmayacak bunun için. Yani çok güçlüden bir kastım işte bir S L altmış, S L yüz elli ya da F V yüz elli gibi ışıklar benim işimi çok rahat görecektir. L E D panel de bunun için tercih edebilirim ama L E D panelde birçoğu çok daha sert geleceği için ya da ışığı çok fazla dağıtacağı için evdeki her yer çok fazla görünecektir. Etrafında çok fazla görünmesini istemeyeceğim için ben önüne grid takabileceğim bir şekillendirici tercih ederim. Benim de muhtemelen bundaki tercihim bir P doksan, yani doksan santimetrelik bir parabolik olacaktır. Önüne gridini de taktığımda sadece beni düzgün bir şekilde aydınlatan, hani güzel bir şekilde aydınlatan bir ışık sunacaktır bana. O yüzden ben ev ortamında bir çekim yapacak olsam, alan anlamında yeteri imkanım varsa muhtemelen bir tane parabolikle bir işte S L altmış ya da S L yüz elli, F V yüz elli gibi bir ışıkla bir hani anahtar ışığı, ana ışık kaynağı olarak bunu kullanırdım. Çekeceğim konu, yani çekeceğim ya da yapacağım görüşmelere göre eğer çok karanlıkta kalır, benden çok sert gölgeler eğer istemiyorsam yan tarafa da bir tane L E D panelle bunu sadece dolgu ışığı olarak burada duruyorum. Yanımda çok fazla bir ışık koyabileceğim bir alan olmayacaktır. Buraya da yani sol tarafıma da bir tane L E D bir panelle dolgu ışığı olarak kullanabilirdim büyük ihtimalle. Bir e-spor oyunu oynuyorsam ya da bir online bir oyun oynuyorsam ve bunun yayınlarını yapıyorsam da yine böyle hani sadece sunucuyu ya da oyuncuyu çeken bir, aydınlatan bir sürekli ışık ve böyle bir şekillendirici. Bir de tekrar bir küçük panel, e, dolgu ışığıyla çok rahat bir şekilde çekimler gerçekleştirebilirim. Ben bunun için dediğim gibi yani S L altmış, S L yüz elli ya da F V yüz elli gibi bir ışık, dolgu ışığı olarak da L E D iki yüz altmış C gibi bir dolgu ışığını ben tercih ederdim. Yer yer bazı yaptığımız yayınlarda da aslında bu bahsettiğim setupları kurup da birçok çekimi yapmıştık zaten. Yani YouTube'da bizim bazı videolarımızda bu ışığı da çok rahat bir şekilde görebilirler.
Peki yardımcı olduğun için sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki sorumda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.